Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sizlerle birlikte yine bir aklımızdaki kişi açılımı gerçekleştireceğiz. Enerjilerine bakacağız. Düşüncelerine bakacağız. Ben niyetlerimi aldım arkadaşlarım. Sizler de niyetlerinizi aldıysanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk önce konuşturma kartlarından başlayacağım. Çok eğlenceli çünkü. Sevgili aklımdaki kişi, karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin? Hadi bir dökül bakalım. Sevgili aklımdaki kişi, karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin? Benim hayalim sensin. Güzel. Başka? Aklım karışık, kalbim karışık diyen bir aklınızdaki kişi. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız oldu. Peki, başka? Ailem ve çevremle sorunlarım var. Tamam. Bir taraftan dert döküyor bize. Dertlerini anlatıyor. Bir taraftan da sen benim hayalimsin diyor. Benden ne yapmamı istiyorsun? Anlamıyorum diyor arkadaşlar. Sizi anlamayan, algılayamayan bir aklınızdaki kişi var şu anda. Peki, bakalım. Sevgili aklımdaki kişi. Güncel enerjilerinde nelerle uğraşıyorsun? Hangi enerjilerdesin? Nasılsın? Durumun nasıl? İyi misin? Söyler misin? Oh, 5. kartı seçmeyecektim ama vallahi kendisi böyle seve seve, isteye isteye geldi. O bir yıkım.
Şimdi enerjiler değişti tabii ki. Şu gelmek istedi. Zaman. Şimdi arkadaşlar, aklımızdaki kişi bazı durumların şifalanmasını istiyor. Şöyle söyleyeceğim. Ya aklınızdaki kişi rahatsız. Çünkü bu çağların şifacısı uzun zamandan beri geliyor. Ya durumlarınızın iyileşmesini istiyor. Ya da kendisi rahatsız olabilir. İyileşmeye çalışıyor, güç toplamaya çalışıyor da olabilir. Şimdi elini kolunu bağlayan bazı durumları var. Benim diyor mutlu olabilmem için, yeni bir sayfa açabilmem için bu yıkılan her neyse arkadaşlar, yani güncelini sorduk çünkü sizinle alakalı da olabilir bu. Bu yıkılan durum her neyse bunu arkadan iş çevirerek arkadaşlar o mutluluğa bir şekilde ulaşmayı hedefleyen bir aklımızdaki kişi var. Ve bu durumları zamana bırakmış. Belki de strateji geliştiriyor kendince. Yani hiçbir şey yapmazsam aradaki durumlar düzelebilir şeklinde. Burada sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız oldu derken belki bir üçlü ilişkiden bahsediyor olabilirim. Ya da geçmişteki yaşantısı sizi şu anda rahatsız ediyor olabilir. Nedense bu kısmı size diye aldım. Öyle hissediyorum şu anda. Sizinle ilgili durumlarına baktığımız zaman daha çok netleşecek. Ve benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum dediğinde bu yıkım her neyse arkadaşlar, bu yıkım her neyse bu durumu zamana bırakmış. Bu yani bu kulenin yerinden sarsılması ki burada aldatma ve aldanma kartıdır. Burada hilekarlıkla size yaklaşmış, belki de bu yüzden yıkılmış ya da üçüncü bir kişileri araya sokmuş da olabilir burada. Bu durum her neyse diyor ki ben bu durumu zamana bırakıyorum. Zaman çözecek. Bu durumlar şifalanacak. Biz seninle mutluluğa ulaşacağız. Ya da eğer ki güncel durumu sizinle alakalıysa tabii ki. Ya da işte ben senin elini kolunu bağladım. Üçüncü kişileri araya sokarak bu yıkıma ben sebep oldum. Ben bunun nasıl düzeleceğini, nasıl şifa bulacağını bilmiyorum. Bununla ilgili zaten dualardayım diyor. Ben seninle mutlu olmak istiyorum çünkü benim tek hayalim sensin. Ama şu anda hem ailemle hem çevremle uğraşıyorum. Aklımda karışık, kalbimde karışık. Senin benden tam olarak ne istediğini de anlamış değilim diyor. Ya da anlamazlığa geliyor. İşte canı nasıl isterse.
Ben diyor bu durumları zamana bıraktım, zamanın çözüm olacağını düşünüyorum diyen bir aklımızdaki kişi var. Bakalım bu güncel enerjisi bizimle mi alakalı? Bir ona bir bakalım. Sevgili aklımdaki kişi, peki güncel enerjim bu şekilde. Benimle ilgili ne düşünüyorsun? Hangi enerjilerdesin? Evet arkadaşlar ya, güncel enerjisi de sizinle alakalı. Yani bu aranızdaki muhteşem bağlantıyı tekrar kurmak için bir strateji yapıyor. Sizi unutmuş gibi yapabilir, sizi aramıyor olabilir, işte uzak duruyor olabilir, sizi unutmuş gibi de yapıyor olabilir. Yani bunların hepsini yapıyor olabilir ve bunun bir strateji olduğunu söylüyor kartlarım bana. Ben evet zaten burada ne çıktı? Hilekarlık kartı çıktı. Yani bir şeyleri arkadan dolanarak size ulaşmaya çalışıyor. Evet, bir şeyleri ben zamana bıraktım ama bu bağlantı yeniden kurulacak ve ben seninle ilgili bir zafer elde edeceğim. Bunu planlıyorum. Net bir şekilde. Ben bunu planlıyorum. Stratejik olarak sana yaklaşıyorum. Çünkü benim hayalim sensin, tek istediğim sensin. Her ne kadar aklım, duygularım karışık olsa da bu biraz da senin tutumunla alakalı diyor. Ben bir şekilde güce geleceğim. Bu bağlantıyı tekrar bir arada tutmayı başaracağım. Ama ben şu anda benim stratejim şu. Ben zamana bırakıyormuşum gibi davranıyorum sana. Zamana bıraktığı bir şey yok. Orada zaten nasıl diyeyim, pusuda bekliyor. Zamana bıraktığı hiçbir şey yok. Bu sadece göstermelik. Size öyle gösteriyor, öyle yansıtıyor. Hayır değil. O zamana bırakmıyor. Bir şeylerin düzeleceğini bu şekilde bir strateji yaparak düzelebileceğini düşünüyor sadece. Seninle ilgili düşüncem bu yönde. Evet, ben o bağlantıyı tekrar istiyorum. Çünkü benim istediğim tek sensin diyen bir aklımızdaki kişi var. Peki. Düşüncelerini sorduk. Devam edelim. Ek kart da alalım. Şimdi bir insan Benim hayalim sensin ya da benim istediğim sensin deyip de sonra aklım karışık, duygularım karışık demesi kadar hani ya kaçak dövüştür bu aslında. Bir var bir yok. İşte geliyor, enerjinizden besleniyor, gidiyor. Yani bu gelgitli bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Benimle ilgili ne düşünüyorsun dediğimde size gerçekten hayran olan, belki fiziksel özelliğinizi çok beğenen, belki çok güzelsinizdir, çok çekicisinizdir. Sizi çok beğenen ve sizinle ilgili dediğim gibi zafer kazanmak isteyen ama bunu da böyle hani bir adım atayım, gideyim ya da işte hatalarından dolayı özür dileyeyim, toparlayayım değil. Hilekarlıkla, arkadan iş çevirerek düzgün bir şekilde geleceğini söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Güven kartı çıktı. Karşındakine korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama ve güvenin sarsılması. Arkadaşlar, burada zaten yıkılan bir kule vardı ve hala diyor ki işte benden ne yapmamı istiyorsun? Yani ne yapacağın zaten belli. Sen önce bir şu güveni bir sağla. Bir güveni sağla, ondan sonra zaten o bağlantı yeniden kurulur. Sen bir güveni bir oturttur. Güven olmadan zaten aşkın bir kıymeti kalmıyor ki. Güven arkadaşlar, güven, sen bana güvenmedin diyor. Ya da senin güvenini sarstım ama bunu toparlamak için planlar yapıyorum, güce gelmeye çalışıyorum. Ben o bağlantıyı yeniden kuracağım diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki, sevgili aklımdaki kişi, bana olan duyguların nedir? Hani burada aklım karışık, kalbim karışık dedin ama düşüncelerinde sevgi dolu bir bağlantıdan bahsediyoruz. Peki bana olan gerçek duyguların, gerçek hislerin nelerdir? Bize bir söyler misin lütfen? His dedim yahu, his. Arkadaşlar hislere bak ya. His diyorum, finansal sıkıntılarım var benim diyor. Korkularım var. Aramızda soğukluk var.
Şu anda dualardayım, dinlenme modundayım. Hislere bak. Bir tane bile his kartı. Bir düşmanlık çıktı. O da aradaki soğuklukla alakalı büyük ihtimalle. Yani çok net arkadaşlar. Aklı karışık, duyguları karışık. Aklıyla kalbi acaba bir mi? Bakar mısınız? Aklı kalk gidelim diyor. Kalbi dur, dur ya nereye gidiyorsun? Acık daha oturalım diyor. Baksana dinlenme modunda. Hay Allah'ım ya. Bak korku üstüne korku. Korkuyor. Arkadaşlar şimdi aklınızdaki kişinin finansal sıkıntıları oluyor olabilir. Belki kredi borcu vardır, belki birçok yere borcu vardır. Yani size gelse bile kendinde o güveni hissetmiyor olabilir. Şimdi bir ilişkinin sorumluluğunu taşımak hani her baba yiğidin harcı değildir derler ya, gerçekten öyledir. Yani herkes ilişkiyi sadece yüzeyde tutmaya çalışır. Aman işte yük olmasın bana ya da işte ne bileyim sorumluluğunu ben almayayım diye düşünmüş olabilir. Aklınızdaki kişi de bundan bahsediyor da olabilir bana. Benim finansal sıkıntılarım var. Senin sorumluluğunu üstlenebilecek güçte değilim. Ama bu finansal sorunlarını gidermek adına bazı yollar, stratejiler geliştirmeye çalışıyorum. Korkularım da var bu yönde. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bence bu korkular, şu korku kartını bir okuyalım, içeriğine bir bakalım. Bir gerçeğin açığa çıkması ve tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu. Şimdi arkadaşlar, sizi kaybetmekten korkan, çok net, sizi kaybetmekten korkan bir aklınızdaki kişi var. Bu şefkatli bağlantıyı tekrar nasıl kurabilirim diye bir vizyon arayışında. Evet, finansal sıkıntıları da var. O yüzden de çok bir şey yapamıyor dualarda. Aradaki duygusallık ise arkadaşlar, her ne kadar zihninde şefkatli bağlantılar çıksa da bizim aramızda düşmanlık oluştu diyor. Biz sanki sürekli savaşıyoruz. Bir türlü yan yana gelemiyoruz, bir türlü birbirimize aşkımızı söyleyemiyoruz. Ya arada düşmanlık var ya da arada bir soğukluk söz konusu. Ve karşı taraf için de geçerli bu arkadaşlar. Her ne kadar benim hayalim sen dese de yani aklım karışık, kalbim karışık dedi ya bize. Hakikaten de karışık yani. Karman çorman bakar mısınız ya? Kalbi başka söylüyor, düşünceleri başka söylüyor. Ve sizi kaybetmekten de bir o kadar deli gibi korkan birisi var. Ama hadi geç eyleme deyince yok yani, burada strateji yapıyor, plan yapıyor. Kendince bir şeyler yapıyor.
Enteresan çıktı ya. Peki ya karşı taraf böyleyse Rabbim yani söyler misin ya ben ne yapmalıyım? Ben nasıl bir yol izlemeliyim bu ilişkiyle alakalı? Evet, biz ne yapmalıyız arkadaşlar? Bir ona bir bakalım. Kartlarımıza soralım, destek alalım. Biz ne yapmalıyız? Biz ne yapmalıyız? <laughs> Şimdi Allah'ım. Karşında böyle bir dengesiz varsa kardeşim uzaklaş uzaklaş, sen hala ne duruyorsun diye uzaklaşma kartı çıktı. Ya gerçekten sinirlerim bozuldu. Yani karşınızda gerçekten ne istediğini bilmeyen, bilemeyen, anlam veremediğim yani bir karşı taraf var arkadaşlar. Ne kadar zor, ne kadar zor birisi. Çok basit kardeşim, ya istemiyorum diyeceksin ya da istiyorum diyeceksin. Hem istiyorum hem karışığım hem öyleyim hem böyleyim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? İnsanların duygularıyla oynanabilir mi? Oynanır mı ya? Mümkün mü böyle bir şey? Ve hepsi bir karmadır ve karma yaratıyorsun. Kendi kendine bir karma yaratıyorsun. Farkında değilsin. Şimdi arkadaşlarım. Ay, evet, biz ne yapmalıyız diye sorduk. Sizin net bir şekilde bu ilişkiden uzaklaştığınızı söylüyor ve uzaklaşmaya da devam edeceğinizi söylüyor. Etmeniz gerektiğini söylüyor hatta. Dinlenin, dua edin, dualarda olun, meditasyon yapın. Yani kendinizi, özellikle de hasar alan kalbinizi iyileştirmeye bakın arkadaşlar. Ve o sizin yokluğunuzda zaten bitmiş durumda ya. Yani o şimdi bir geldi bir gitti, sizin hani benim ahım tuttu mu falan diye soruyorsanız ben burada bir ah tutmuş diye hissediyorum. Niye biliyor musunuz? Kalbinde bile finansal sıkıntılar çıktı. Sizin uzaklaşmanızdan bile bu finansal sıkıntılar yani ona artık şey gibi kalben bir ceza vermedi Rabbim ama finansal olarak bir ceza verdiğini hissediyorum niyeyse. Bir yokluk enerjisinde zaten sizin yokluğunuz da ayrıca ona çok zarar verdi ve burada zaten korkuyordu, yokluğunu kaybetme korkusundan bahsediyordu. Ve o sizi kaybettiği anda bilgelik seviyesine ulaşacak arkadaşlar. Yani artık kendi dengesini bulacak, akıllanacak diyebilirim. Ve size tavsiye edilenler, burada eyleme geç kartı yok ya da işte ne bileyim sabır yok, hiçbir şey yok. Burada uzaklaşın, uzaklaşın. Yani kendinizi bu enerjiden uzak tutun diyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapabileceksiniz bilmiyorum ama Bu sadece tavsiye edilendir. Siz zaten ilişkinize göre bir yol izliyorsunuzdur muhakkak. Tavsiye edilenler bence bu. Yani kendi hayatınızla ilgilenin, dinlenin, yenilenin, ne bileyim bir hobi edinin. Burada bunlardan bahsediyor bana ve uzaklaşın diyor. Yani bu kalbinizdeki yaraların iyileşebilmesi için, o blokajların kalkabilmesi için buna ihtiyacınız var arkadaşlarım. Ve siz böyle yaptığınız zaman o bu yokluğu gerçekten yaşayacak. Yaşadığı anda, şu anda sadece korkuyor, acaba gider mi gitmez mi? Ama o yokluğu gerçekten derinden hissettiğinde bilgeliğe gelecek arkadaşlar. Ve onun ruhsal büyümesine, o dengeyi sağlamasına yardımcı olacaksınız. Bundan sonraki ilişkinizde, yani ilişki yaşar mısınız, yaşamaz mısınız onu bilmiyorum ama o bu dersi alacak. O bu dersi alacak arkadaşlar. Size söylenen sadece uzaklaşın, bu enerjiden kendinizi koparın. Mümkün olduğunca yapabiliyorsanız arkadaşlarım, yani inşallah yapabilirsiniz. Çünkü eğer karşınızda gerçekten bu denli dengesiz bir insan varsa, tutarsız bir insan varsa sizi aşağı çekmekten başka hiçbir işe yaramaz. Ya zaman, evet her şeyin ilacıdır. Zamanla geçecek demek biraz klişe olacak ama elbette ki zamanla hangi yaralar geçmedi ki? Burada dua etmeniz söyleniyor arkadaşlar. Yani o boşluğu dualarla doldurabilirsiniz, namaz kılabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz. Yani bunları tavsiye ediyorlar. Bu enerjiden uzak dur, dualara yönel, Allah'a yönel. Yani inandığın her neyse ona yönel ve bu kalbini iyileştir. Öncelikle sen kendine bir bak. Sen kendini bir ruhunu özellikle iyileştirmeye bak deniyor arkadaşlar. Yani Allah gerçekten hepinize kolaylık versin. Hepimize hatta kolaylık versin. Çok zor. Dengesiz insanlarla uğraşmak çok daha zor. Umarım gönlünüz kadar güzel, temiz, gerçekten sevmeyi bilen insanlarla karşılaşmayı nasip etsin Rabbim. Arkadaşlarım, enerjiler bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrını olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.